Oradan gir, oradan, oradan.
Enişte hoş geldin. Enişte.
Biraz daha kalk. Tamam, ortaya doğru. Tamam.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Değerli Müslümanlar, bir cenazeye daha katılmış bulunuyoruz. Yüce Mevlam teyzemizin, yengemizin çıkmış olduğu bu ahiret yolculuğunu hayırlı eylesin. Kendisine dünyada sağ iken yapmış olduğu ameli salihatları yoldaş eylesin. Ürkürü mevtaküm bil hayır hadisi şerifinin mantığınca şu anda musallada yatan merhume teyzemizi hali hayatında, kemali sıhhatinde nasıl bilirsiniz? Mümine, müvahhide bir kul olduğuna şehadet eder misiniz? Yüce Mevlam hüsnü şehadetinizi kabul buyursun. Helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Dahi helal ettiniz mi? Yüce Mevlam yapmış olduğumuz bu helallığı kabul eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'an. Merhu bu cenazeye teşrif etmiş olan cemaat-i müsliminin cümle gelmiş geçmişlerinin de ruhlarını mağfiret eyle, dualarımızı kabul eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hocam Kur'an bugün mü? Onu söyle hocam. Ne diyeyim?